Değiliz. Yayındasın evet şu anda. Evet değerli izleyenler, siyah beyazlılar şampiyon Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası finali için son antrenmanını yapıyor. Oyuncularımız aynı zamanda taraftarları da böylece selamlıyor. İşte Joseph, Rozier, Wellington ekranlarda, Vida orada. Taraftarın yoğun desteği var. Tabii tesislerde, tesislerin dışından bu destek sürüyor onlara. Onlar da bu desteğe karşılık veriyor. İşte taraftar da ekranlara geliyor. Kameraman arkadaşım Volkan Diricanlı da onları ekranlarınıza getiriyor aynı zamanda. Şampiyon Beşiktaş iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu, kırk iki haftalık uzun süren maratonu Beşiktaş şampiyon olarak tamamladı. İzmir'de şampiyon olarak tamamladık. İşte şampiyon Beşiktaş tezahüratlarıyla birlikte siyah beyazlar sezonun son antrenmanına çıkıyor. Altay tesislerindeyiz. Bu vesileyle hem Altay Kulübü'ne hem de teknik direktör Mustafa Denizli, Mustafa, Mustafa Hoca'ya da teşekkür edelim. Onların da tabii playoff karşılaşmaları var. Bu zorlu mücadeleler öncesinde tesislerini bize açtılar. Yarın Gürsel Aksel Stadyumunda Beşiktaş ikinci kupa için sahaya çıkacak. Rakip Antalyaspor olacak. Mücadele saat yirmi kırk beşte oynanacak. Sol tarafta Sergen Hoca taraftarlara geldi. Taraftarlara doğru geliyor. El salladı. Bu tarafa doğru geldi. İşte canlı yayında ekranlara geliyor Sergen Hoca. Şampiyon teknik direktör, şampiyon Beşiktaş'ın şampiyon teknik direktörü. Bu forma altında hem şampiyonluk futbolcu olarak hem şampiyonluk yaşamış hem de teknik direktör olarak şampiyonluk yaşamış ilk isim. Beşiktaş'ın altyapısından çıkıp şampiyon olan ilk teknik direktör, teknik direktörümüz Sergen Yalçın da canlı yayında ekranlara geliyor. Beşiktaş'ın resmi YouTube hesabında canlı yayındayız. Taraftarın üçlü isteğine alkışla, selamla karşılık verdi Sergen Hoca. kırk iki haftalık süren uzun maratonun ardından cumartesi akşamı saatler yirmi otuzu gösterdiğinde siyah beyazlılar Gürsel Aksel Stadyumuna çıktı. Vida'nın ilk golüyle mücadele başladı. Tabii Vida'nın golünden sonra Heyecan daha üst seviyeye çıktı ama biliyorsunuz ki biz daha fazla heyecanları severiz. Sonrasında beraberlik golü geldi. Ardından Larin'in düşürülmesiyle birlikte Rachid Ghezzal bu sezonun inanılmaz performanslarından biri. Raşit'in penaltı golüyle birlikte iki bir öne geçtik. İstanbul'da da rakibimizin üç bir kazanmasına rağmen iki gol avarajla birlikte siyah beyazlar iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu şampiyon olarak tamamladı. Biz de yavaş yavaş futbolculara biraz daha yakına doğru gidiyoruz. Kameraman arkadaşım Volkan Dirican da oraya doğru hareketlendik. Taraftarın desteği de sesleri de onlara, sizlere kadar geliyor. Domagoj Vida, Atiba Hutchinson, Cyle Larin, Bernard Mensah, Francisco Montero, Josef de Souza, Bilal Ceylan, Serdar Saatçi, Rıdvan'ı görüyorum, Necip Uysal, Dorukhan, Fabrice Nsakala, Valentin Rozier, Kevin Nkoudou, Gökhan Töre şu anda sahada olan isimler, ısınma çalışmaları canlı yayında sadece Beşiktaş televizyonu ekranlarında, düzeltiyorum, Beşiktaş'ın resmi YouTube hesabında. Artık dilimizde hep alışkanlık olmuş Beşiktaş televizyonu, Beşiktaş'ın resmi YouTube hesabında canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Kondisyon antrenörümüz Stefano eşliğinde Murat Hoca da oraya geldi. Sergen Hoca da oraya geldi. Isınmayı, antrenmanın ilk bölümünü yakından takip ediyorlar. Canlı yayınla siz de Beşiktaş resmi YouTube hesabında bu yayını takip etme fırsatına erişmiş durumdasınız değerli izleyenler. Yaklaşık bir saat kadar sürmesi planlanıyor bu çalışmanın, ardından siyah beyazlı takım kamp yaptığı otele gidecek ve sonrasında maç saatini beklemeye başlayacak. kırk iki haftalık uzun süren maratonda çok farklı olaylara e, tanıklık ettik. Tabii baştan başlamak lazım, bireysel performanslardan başlamak lazım. Ben ilk olarak Ersin'den başlayayım anlatmaya. Ersin, bu sezon Ersin ve Utku ikilisini konuşmak lazım aslında. Özellikle bu ikili sezon başından bu yana çok fazla konuşuldu. Sergen Hoca da hem basına yaptığı açıklamalarda hem de basın toplantılarında yaptığı açıklamalarda bu iki kaleciye çok güvendiğini, bu genç kalecilerle devam edeceğini söyledi. Bu takımın bu kalecilerle şampiyon olacağını söyledi. Başka kaleci istemediğini dile getirdi Sergen Hoca. Sonunda da Sergen Hoca'nın istediği oldu, dilediği oldu.
Beşiktaş bu iki kaleciyle, iki genç kaleciyle birlikte şampiyon oldu. Ersin'in performansıyla birlikte tabii Ümit Milli takımımızın da as kalecisi olduğunu söyleyelim. Ersin Destanoğlu, o da tabii bu yaşta Beşiktaş kalesinde bütün bir sezon oynayarak şampiyonluk yaşamış bir futbolcu olarak tarihe adını yazdırdı. Valentin Rozier, Valentin Rozier bu sezon başına transfer edildiğinde herkes için kapalı kutuydu Fransız futbolcu, genç Fransız futbolcu. Ancak Fransa alt yaş kategorilerinde milli takım tecrübesi de vardı. Bu sezon kariyerinde, futbol kariyerinde ilk golünü, ilk profesyonel golünü atmaya atmaya attı, bu golü attı, onu söyleyelim. İyi performans sergiledi. Aynı zamanda asistleriyle ön plana çıktı. Hücumda performansıyla ön plana çıktı. Valentin Rozier. Bülent abi yanıma geliyor. Hazır gelmişken hemen de onu birazdan yayına alacağım. Ona da, ondan da dinleyelim şampiyonluğun öyküsünü. Bülent Ülgen medya sorumlumuz Cihangir abiyle beraber, Cihangir Gökdoğan'la beraber biraz da Bülent abinin sözlerini alacağım. Evet abi, hoş geldin yayına. Beşiktaş'ın resmi YouTube hesabında canlı yayındayız.
Hoş bulduk.
Sadece biz veriyoruz.
Hoş bulduk.
Şampiyon son idmana çıkıyor kupa finali için.
Vallahi aslında muhtemelen sen de söylemişsindir söylediğini. Ben uzaktaydım. Hocayla basın toplantısındaydık. Oradan sizden ayrı geçtik buraya.
Evet.
Ee, tabii ki şampiyonluğun sevinci, o coşkusu, heyecanı şu anda da görüyorsun. Altay tesislerini dört bir yandan sarmış taraftarımız.
Evet.
Herkes burada. yediden yetmişe büyük bir coşku var. Gittiğimiz her yerde, otelin, kaldığımız otelin etrafında, yollarda müthiş bir coşku var. Bu gelen şampiyonluk çok kıymetli bir şampiyonluk. Belki de tarihimizin en önemli şampiyonluklarından biri, hocamız ve başkanımızın ayrı ayrı belirttikleri gibi çok kıymetli bir şampiyonluk bu.
Doğru.
Pandemi yılında bu kadar maç oynanan ilk sezon, en zor lig.
kırk iki hafta.
iki üç günde bir maç, hepsini beraber yaşadık biliyorsun.
Evet.
Artık bunun taçlandırmak için, hani kreması mı sosu mu dersin, iki kupayı birden almak için son bir antrenman akşamında birlikteyiz. Sen de son antrenman yayınını yapıyorsun muhtemelen bu yılın.
Evet. Evet.
Ondan sonra artık yatacağız, uyuyacağız, dinleneceğiz ve yarın olmasını bekleyeceğiz. İzmir'in uğurlu geldiği bir aşikar.
Doğru.
Basın toplantısında hocamıza buna benzer bir soru geldi. Oyuncuyken de burada bir kupa finalinde kazandı, oynadı.
Doğru.
Şimdi de hoca olarak yine bir kupa finalinde. Yine basın toplantısına Atiba da katıldı. Gelen ilginç bir soru şuydu. Üçüncü kupasını kazandı Atiba Beşiktaş'ta ama bir Türkiye kupası yok.
Doğru. Doğru.
Ee, onu da alarak kariyerini taçlandırmak istiyor o da. Ee, hocamız da, tüm takımda, hepimizde, A'dan Z'ye tüm çalışanlarımızda, tüm personelimizde, tüm kadromuzda, yönetimimizde.
İki kupa demişken şunu sorayım, hemen araya gireyim. Altay tesislerindeyiz. Altay Teknik Direktörü Mustafa Denizli.
Burada son iki kupayı kazanan Beşiktaş Teknik Direktörü olarak e, o vardı. Hocanın Sergen Hoca ile beraber, Mustafa Hoca'nın Sergen Hoca ile konuştuğunu da biliyoruz. E, bu da ta, bir, ilginç bir tesadüf herhalde. Burada yapıyoruz son antrenmanı. Biraz haberci mi acaba böyle?
Yani olabilir. Ee, artık o tip şeyleri böyle birbirine bağlayıp tren vagonu gibi belli bir noktaya ulaştırabilirsin. Olabilir, olmayabilir. Ama e, Altay demişken renk taşımız e, Altay'a hem tabii tesislerini açtığı için misafirperverliğinden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim yayına başlarken.
Onlara da bu akşam İstanbulspor'la iki güzide takım, hem İstanbulspor hem Altay playoff'ta başarılar dileriz.
Playoff'ta başarılar dilerim.
Onlar da Süper Lig yolunda e, kritik bir yarı final maçına çıkacaklar. Hayırlısı olsun.
Şimdi ben futbolcuları konuşmaya başladım Bülent abi. Sezonun senin için kritik anlarını sorayım. Ee, en kritik maç hangisiydi?
Fenerbahçe maçı. Hiç tartışmasız tabii.
dört üçlük Fenerbahçe maçı.
Fenerbahçe maçı. Bu bence takımımızda, kafilemizde, çalışanlarımız arasındaki en yüksek oranlı çıkan o.
Evet.
Hepimiz aynısını söylüyoruz. Çünkü orada on kişi Kadıköy'de dört üç yenmek çok büyük olay.
elli, elli dakika on kişi.
Bence o ilk habercisi, ilk sinyal oydu. Sağ olsunlar, sağ olsunlar yedi yirmi dört herkes e, hangi işi yapıyorsa yapsın.
Kıvılcım, Kıvılcım orada geldi.
E, herkes hakkını verdi ki bu noktadayız. Allah şükürler olsun. İnşallah bunu da kupayla taçlandırmak istiyoruz hep birlikte.
En güzel gol. <laughs> En güzel gol deyince bir durdu. Çok fazla güzel gol var.
Ghezzal, Raşit'in Raşit'in attığı gollerden hangisi diye düşünüyorum şu anda.
Erzurum mu?
Şüphesiz.
Ve Gençler Birliği mi veya Ankara'daki?
Şüphesiz şu hayır Erzurum. Yani başlangıcından itibaren baktığında e, yapılabilecek her şeyi, hani deriz ya sokakta telefon kulübesinde bile adam çalımlayarak oraya kadar getirdi, yaptı.
Erzurum. Herkesi geçti. Evet.
İnşallah iyi olur bundan sonrası. İnşallah sen e, bir kez daha yarın akşam maç bittiğinde e, ligde olduğu gibi, Göztepe maçı sonrasında olduğu gibi şampiyonluk yayını yaparsın.
İnşallah.
Bu arada senin de yaptığın yayınlardan dolayı tebrik ediyorum. Kolay gelsin. Müsaade istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Bülent abi. Bülent abinin de söylediği gibi umarım inşallah Allah bize kupada da şampiyonluk yayını yapmayı nasip eder. Ee, şunu da dile getirelim. Bizim de hem Volkan abiyle birlikte, kameramanım Volkan abiyle birlikte burada üçüncü şampiyonluğumuz bu. altı sezondur A takım personeli olarak çalışıyoruz ve üç şampiyonluk gördük burada. Umarız bir de kupa şampiyonluğu bunun yanına ekleriz. En yakından canlı yayında ekranlarınıza geliyor futbolcularımızın çalışması. Tabii şimdi istasyon antrenmanına geçildi, ısınma bitti. Biraz daha futbolcular kaslarını ısındırıyor ki daha sonrasında yapılacak çift kalede ve yarınki mücadele öncesinde biraz daha maça hazır konuma gelebilsinler. Ben Rosier'den bahsediyordum. Rosier burada kariyerinin ilk gollerini atma durumuna geldi. Çok da sevindi bu gollerde. Ardından e, iyi asistleri var. Ghezzal'la birlikte önlü arkalı oynadılar. Ben maçtan sonra şampiyonluk Şampiyonluktan sonra soyunma odasında Ghezzal'la röportaj yaptığımda şöyle bir soru sordum ona. Dedim ki Rosier'le beraber inanılmaz bir ikili oldunuz. Muhteşem bir performans sergilediniz. Raşit'in cevabı, o gerçekten benim adamım. Bundan sonra sürekli onunla birlikte oynamak istiyorum ifadelerini kullandı ee, Rachid Ghezzal. Rosier de bu anlamda oldukça iyi bir performans sergiledi. Evet, şimdi diğer bölüme doğru geçiyor oyuncular. Kameraman arkadaşım da birazdan oraya doğru hareketlenecek. Ee, o da ekranlara geliyor. Birazdan o tarafa doğru hareketleniyor. Kameraman arkadaşım da şimdi ekranlarınıza geliyor. O bölümde büyük ihtimalle bir beşe iki izleyeceğiz. Bu beşe ikiyi de canlı yayında ekranlarınıza getireceğiz. Rosier'den sonra defans tandemini konuşmak lazım herhalde. Domagoj Vida ve Wellington ikilisi. Vida son maçta takımımızın galibiyet gollerinden birisini de kaydetti. Sezon başında biraz bu ikili hakkında çok konuşanlar olsa da sezon sonunda şampiyon takımın şampiyon stoperleri bu ikili oldukça iyi bir katkı verdi. Özellikle ligin ikinci yarısında daha iyi katkı verdiklerini söylemek mümkün. beşe ikide oyuncular ikiye ayrılmış durumda ve daha sonrasında bu ikiliden sonra iki grup şeklinde çalışmalar sürecek. Ardından da dar alanda bir çift kaleyle birlikte antrenmanın sonlanmasını bekliyoruz. Tabii uzun bir çalışma olmayacak, bunu söyleyelim. Evet, beşe ikiden de canlı yayınımızı yapacağız. beşe ikinin ardından tabii e, yelekler dağıtılacak. Bu da yelek dağıtılması demek, taktik antrenmanı demek. Taktik antrenmanında canlı yayınımızın sonuna geleceğiz değerli izleyenler. Bu hatırlatmayı yapalım. Şu anda canlı yayınımız devam ediyor. Taktik antrenmanı olduğunda buradan e, yayınımızın sonuna geleceğiz. Bunu belirtmiş olalım. Şu anda canlı yayınımız devam ediyor. beşe ikide görüyoruz Vida, Atiba, Larin, Nsakala, Joseph, Mensah ortada olan ikili Kevin Nkoudou'yla Valentin Rosier. Sol tarafta Rıdvan ve N'Sakala'yı gördük sezon boyunca. Rıdvan bu sezonki performansıyla beraber milli takıma kadar yükseldi ve milli takımın Avrupa Şampiyonası aday kadrosunda kendisine yer buldu. Nsakala da sezonun son bölümünde gösterdiği performansla birlikte şampiyonlukta önemli paylardan birine sahip oldu. Herkesin söylediği gibi, Bülent abi de az önce söyledi, en kritik maç dört üçlük Fenerbahçe maçıdır dedi. O maçta N'Sakala'nın bir de golü olduğunu söyleyelim. Orta saha tandemine geçelim. Josef Atiba ikilisi gerçekten sezon boyunca bütün takımların e, dikkatini çeken ve böyle keşke bizim orta sahamızda oynasalar dedikleri bir ikili oluşturdular. Josef'le birlikte Atiba'nın hücumdaki performansı ortaya çıktı ve goller, asist katkısı Atiba'nın buraya geldiğinden beri en üst seviyesine yükseldi. Josef Atiba stoper tandemi, tabii onların yanında Oğuzhan Özyakup'u, Dorukhan'ı, Necip Uysal'ı, Necip Uysal'ı belli bir mevki belirtmek tabii ki ayıp olur. Necip her yerde oynuyor yani sağ bek, sağ bek, stoper, ön libero, orta saha, sol bek yeri geldiğinde hatta bir maçta hiç unutmuyorum forvet oynar mı oynamaz mı diye konuşmalar bile oldu. Necip de gerçekten bu takımın en büyük emektarlarından birisi. Zaten maçın ardından şampiyonluk şampiyonluğun ardından takım otobüsünde yaptığımız yayında Dorukhan onunla röportaj yaparken onu anlatırken bir sürü kelime kullandı. En son dedi ki onu nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Beşiktaş'ın her şeyi dedi Necip Uysal için. Gerçekten oldukça haklı. Dorukhan Toközo'da iyi bir performans sergileyen oyunculardan birisi. Özellikle belli haftalarda sağ bek rotasyonunda ihtiyaç olduğunda Dorukhan orayı da çok iyi bir şekilde performansıyla kurtardı diyebiliriz. Tabii kanatlar Kevin Nkoudou, Gökhan Töre ama bunların yanı sıra forvet olan ama e, Sergen Hoca ile birlikte kanada evrilen bir Cyle Larin performansı var. İnanılmaz bir performans Kanadalı futbolcudan. Son maçta Göztepe maçında penaltı pozisyonunda da o vardı. Ama şunu söyleyelim, bu takım avarajla şampiyon oldu ve Cyle Larin iki ayrı maçta dörder tane gol attı değerli izleyenler. İki ayrı maçta dörder tane gol attı. yedi sıfırlık Hatay maçı ve altı golün olduğu Çaykur Rizespor karşılaşmalarında dörder gol kaydetti. Ve bu muhteşem performansla birlikte belki de şampiyonluğun mimarlarından biri oldu. Sergen Hoca bu sene çok fazla isme etki etti ama belki de etki ettiği en önemli ismin Cyle Larin olduğunu ifade edebiliriz. Tabii ki forvet hattında Vincent Aboubakar sezonun ilk yarısında, ikinci yarının başlarında iyi performanslarla, kimsenin beklemediği performanslarla bu takıma katkı verdi. Vincent Aboubakar da tabii sakatlığından dolayı şu anda antrenmanda yer alamayan bir isim. Ama o da iyi performansla takıma gol katkısı verdi bu sezon boyunca. E, tıpkı Cenk Tosun'la birlikte çok talihsiz bir sakatlık yaşadı Cenk Tosun ama e, Gençler Birliği deplasmanında, Ankara deplasmanında kaydettiği iki golle birlikte, belki onun attığı iki golle, iki gol avarajla siyah beyazlar bu sezonu şampiyon olarak tamamladı.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu kırk iki haftalık uzun maraton. Covid'in olduğu, hastalıkların olduğu, sakatlıkların olduğu ki çok ağır sakatlıklar yaşadı Beşiktaş. Cenk Tosun'u bunlardan sayabiliriz. Vincent Aboubakar'ı, Aydın Hasic'i bunlardan sayabiliriz ki Aydın Hasic de e, gerçekten çok talihsiz bir sakatlık yaşadı. Tıpkı Cenk Tosun gibi. Oğuzhan Özyakup ligin son bölümünde iyi de bir performans gösterirken sakatlandı. Çok fazla sakatlık çilesi çekti. Hoca da e, basın toplantılarında özellikle şampiyonluktan sonra yaptığı açıklamalarda da bu takımın zorluklarına dile getirdi. Bazen dedi kenarda hücum anlamında oyuna sokacak adam bulamadık ancak biz bundan hiçbir zaman şikayet etmedik. Çok anlamlı oldu bu şampiyonluk, averajda olması daha da anlamlı oldu ifadelerini kullandı Sergen Hoca ve şampiyonluğun en büyük mimarlarından birisi Sergen Yalçın bu takımı şampiyon yaptı. Öz kaynak düzeninden, altyapısından yetiştiği takımı şampiyon yapan ilk teknik direktör oldu. Bu takımla hem futbolcuyken hem de teknik direktörken şampiyonluk yaşayan ilk teknik direktör oldu. İşte ekranlarınızda Sergen Yalçın. Bülent abinin de söylediği gibi tabii Sergen Hoca ikinci kupayı da istiyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda finaldeki rakibimiz Antalyaspor. Biraz da oradan bahsedelim. Özellikle Ziraat Türkiye Kupası dendiğinde benim aklıma o maçların hepsinde forma giyen Utku geliyor. Ki özellikle Konya deplasmanında penaltılarla Konyaspor'u eledik, elediğimiz karşılaşmada kurtardığı penaltılarla birlikte oldukça iyi bir performans sergilemişti Utku Yuvakuran. Aynı zamanda Başakşehir'e elediğimiz karşılaşmalarda oldukça iyi bir performans sergilemişti. Yarı finalde hatırlayın Başakşehir mücadelesini. Onları eledik. Finale kaldık. Finalde Göztepe'de, İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda yarın oynanacak. Saat yirmi kırk beşte oynanacak bu mücadele. Ali Palabıyık yönetecek karşılaşmayı. Rakibimiz de Fraport Antalyaspor olacak yarınki mücadelede. Normalde lig karşılaşmalarında Antalyaspor'la yenişemediğimizi ifade edelim. İki maçta yanılmıyorsam bir bir sona ermişti. Bu iki maçta bu sefer artık kupa finalinde Antalyaspor'u da mağlup ederek kupayı kazanmak istiyor Beşiktaş. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın öğrencileri Türkiye Ligi şampiyonluğunun ardından Türkiye Kupası'nı da kazanarak bu sezonu iki bin dokuz sezonundan sonra bu sezonu da çifte kupayla tamamlamak istiyor. Bu çifte kupa çok yakışacak bu takıma. Sergen Hoca da bunu tarihte başaran ikinci hoca olacak Beşiktaş adına ki birisi de Mustafa Denizli. Mustafa Hoca Altay tesislerindeyiz. Bülent abi de teşekkür ettim Altay Spor yönetimine, Mustafa Hoca'ya, onlara da playoff turunda başarılar dileriz. Tüm takımlara olduğu gibi onlara da başarılar dileriz playoff turunda. Beşiktaş'ın antrenmanı devam ediyor. İki ayrı gruba ayrıldı siyah beyazlar ve beşe iki çalışması yapıyor. Valentin Rozier topa gelişine vurdu. Bir kameranın da <laughs> üzerinden geçti. Bir anda biz de korktuk. Beşiktaş'ın çalışması devam ediyor dedik. İki ayrı bölümde çalışıyorlar. beşe iki çalışması gerçekleştiriyor oyuncularımız. Daha sonrasında dar alanda bir taktik antrenmanı yapılacak. Bu taktik antrenmanında geçtiğinde, yani oyunculara yelekler dağıtıldığında biz de buradan yayınımızın sonuna geleceğiz. Bu hatırlatmayı da yaparak yayınımızı sürdürelim. Beşiktaş'ın resmi YouTube hesabında çalışmayı canlı olarak izliyorsunuz. Şu anda sadece siyah beyazlar. Bu antrenmanda sadece biz varız ve bu ayrıcalığı da sizler yaşıyorsunuz. Tabii tribünlerden Sergen Yalçın sesleri de geliyor. Sergen Hoca'ya sevgi üst seviyede. Sergen Hoca da fırsat buldu, antrenmandan fırsat bulduğu her anda o taraftarı selamlıyor. Tabii hocanın üzerinde o şampiyonluğun vermiş olduğu bir rahatlık da var. Gerçi Sergen Hoca'yı tanıyanlar bilir, o her durumda sakinliğini koruyabilen bir insandır. Ancak maç sonunda kendi açıklamasıyla gözyaşlarıma hakim olamadım. Benim için çok özel bir duyguydu. Bu takımı şampiyon yapmak için gelmiştim. Her fırsatta dile getirdiği bir ifade bu. İmza törenine gelen o yirmi beş bin taraftar bizim nereye geldiğimizi bize çok iyi hatırlattı. Ve de bu üzerimizdeki baskı, üzerimizdeki sorumluluğun ne olduğunu bizlere çok iyi hatırlattı dedi Sergen Hoca. Ve kırk iki haftanın sonunda da siyah beyazlar şampiyonluğunu ilan etti. Son maçın son saniyesine kadar bekledik ancak mutlu sona ulaştık. Zaten biz de şimdi hocadan, Murat Hoca'dan da yelekleri getir, Murat Şahin'den, yardımcı antrenörden yelekleri getir ifadesini de duydum. Ben de kameraman arkadaşım Volkan Diricanlı bana doğru dönerse biz de yayınımızı yavaş yavaş sona erdireceğiz. İzmir'den, Altay tesislerinden siyah beyazların şampiyonun yayını, şampiyonun son antrenmanı canlı yayında birlikte olduk. Herkese mutlu akşamlar.